Merhaba sevgili Kartallar. Bugün Kartal Belediyesi önündeyiz. Biraz önce de Kartal Belediyesi'nin meclis toplantısına katıldık. Ama maalesef toplantıda hiçbir şey gündeme alınmadı işçi hakları konusunda, işçilerin alacakları konusunda. Biz Kartal Belediyesi personelinin, emekçisinin birçok hakkının alamadığını biliyoruz ve arkadaşlarımız bugün bu toplantıya katıldık ama ne CHP'li ne de AKP'li meclis üyeleri bu konuyu gündeme dahi almadılar. Şunu söylemek istiyoruz. Kartal Belediyesi çalışanlarının, emekçilerinin, işçilerinin yanlarındayız. Haklı mücadelelerinde haklarını alana kadar onlarla beraber mücadele edeceğiz. Bunun hem hukuki zeminini hem de sosyal, siyasal zeminini zaten hazırladık. Dolayısıyla bugün buraya gelmemizdeki amaç işçi hakları ile ilgili, işçilerin alacakları ile ilgili bir karar alınması, belediye meclisinden çıkmasıydı. İşçi ücretleriyle ilgili maalesef ne CHP'li ne de AKP'li üyeler havanda su dövdüler. Doğruyu söylemek gerekirse. Bir belediye meclisi ne iş yapar? Belediye meclisi üyeleri ne işe yarar? Bunu bugün bir daha görmüş olduk. Biz Kartallı yurttaşlarımıza, Kartallı emekçilere, Kartal Belediyesi'nin personeline her zaman onların yanlarında olduğumuzun ve onların haklı mücadelelerinde her zaman hem hukuki anlamda hem sosyal hem de siyasal anlamda yalnız olmadıklarını bildirmek için de buradayız. Dolayısıyla tüm yurttaşlarımıza buradan Kartal Belediyesi'nin yaptığı her türlü haksız, hukuksuz, emek karşıtı eylemlerinde karşılarında olacağımızı söylemek istiyoruz. Teşekkür ederiz.